Selamlar arkadaşlar. Ben Manyas Emlak'tan Mustafa İlber. Bugünkü portföyümüze ebeveyn banyosundan başlamak istedim. Tabi buraya ebeveyn banyosu denir mi bilmiyorum. Ebeveyn hamamı diyelim biz. Buyurun bakın saunası. Gayet bir Türk hamamı. Altın işlemeli mermerleriyle çok şık bir ebeveyn banyosu. Ebeveyn hamamı dediğimiz yatak odası, ana yatak odası da burası. Bu dairemiz yaklaşık üç yüz metrekare, beş artı bir. Gördüğünüz gibi yatak odasından da direktman manzarası var. altmış metrekarelik bir terası açılıyor yatak odası. Ebeveyn hamamı haricinde diğer iki banyomuzdan biri üst katta. Küçük ama gayet kullanışlı. Evet, altmış metrekare ana terasımız haricinde burada da yine bir küçük salon diyebileceğimiz üst katta şık bir oda var. Tabii ki bakımsız ama gayet güzel. Burada da küçük bir terası var. Direkt denizi görüyor. Yani burada bir yaklaşık beş metrekare, iki metrekarelik bir teras. Ama diğer terasın yanında bir hiç yani altmış metrekare terası var. Evet, asıl salonumuz gayet şık dekore edilmiş. Gördüğünüz gibi kocaman bir ayna var. Gördüğünüz gibi salon da ikiye bölünürse bölünebilir yani. Buraya ayrı bir oda çıkılabilir. Gerçekten zevkli bir sahibi varmış. Tanımıyorum ama. Burada da yine güzel bir oturma odası gibi yani. Kendinizi bir saray mensubu gibi hissedeceğiniz bu portföyümüz beş artı bir, üç yüz metrekare ve sadece üç milyon yüz bin lira.